Selamlar YouTube. Bugün sizlerle yeni videoda beraberiz gençler. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bayağıdır yoktum. Yani artık neredeyse şöyle söyleyeyim, YouTube kanalını bırakma derecesine geldim. Neden diye soracaksanız e, işlerden dolayı, ayrıyeten tabii ki de e, videoların izlenmemesinden dolayı <laughs> artık hani emeğimin karşılığını alamadığım için birazcık da hani canım istemedi. Burada reisimiz var. Reisimiz büyüdü. Ee, bayağı bir şu an boy atma döneminde zayıf, yemiyor. Yese de <laughs> bir şey olmuyor. Hayvan gibi ekmek yiyor. iki üç tane ekmek yiyor ama hiçbir şey olmuyor <laughs> reiste. Nasılsınız, nasıl gidiyor yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınıza cevap vereceğim. Kalp atacağım. İlk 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 yazanlara da kalp atıyorum. Görüyorsunuzdur zaten. Bugün ne yapacağız size? Bugün sizlerle durumları vesaire konuşacağız. Yani hayvanlardan e, tutun traktörde olan şeyler. Beni Instagram'dan takip etmeyenler lütfen Instagram'dan takip etsin. Alt tire İlhan Demir alt tire. Instagram'dan ve TikTok'tan takip edenler TikTok'ta alt tire İlhan Demir alt tire İlhan Demir, pardon alt tire İlhan Demir alt tire. Instagram'dan ve e, TikTok'tan takip edenler zaten güncel olarak beni takip, hani güncel olarak konulara hakimdir. Bir sürü şey yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Buraya dükkanımı açmıştım. Hani kendi çapımda her şeyimizi aldık ve ayrıyeten buraya boya tabancası aldım. Deneyini yaptım. Kullanmasını öğrendim. Universal Reis'e efsane bir boya geliyor. Yorumlarda söyleyin. Sizce orijinal rengine mi boyayalım yoksa sipsiyah kara yılan mı yapalım onu? Yapacağız. Ve <laughs> bu yorumlarda belirtin. Instagram'dan da yazabilirsiniz bu arada. Instagram'da da bekliyorum bakın. Instagram'da da efsane reels'ler falan paylaşıyorum. Traktörlere ilgisi olanlar vesaire. Instagram Reels'ime gelsin veya TikTok'a gelsin. Orada da bir sürü dağda falan traktör çekme videoları, çamurda. Zaten traktörün arkasında şey var bak görüyorsunuz. Halat, daha dün falan attım oralara. Hatta var. Universal'da bir değişiklik görüyor musunuz? Gözünüze çarpan bir şey var mı? Bunu da yorumlarda belirtin. Yani beni takip edenler bariz bir şekilde veya takip etmeyenler de Universal'larda, yani belki bir ilk olabilir bu. Görüyor musunuz şu an bilmiyorum, fark ettiniz mi? Ben size söyleyeyim. Ön ağırlık taktım. Ön jant ağırlığı taktım. Diğer tarafta da var zaten. Şöyle göstereyim, boyadım. Ama tekrar boyanacak. Ön jant ağırlığı taktım. Ee, nasıl takıldığına dair bir video istiyorsanız aşağıda yorumları, e, like'ları, Instagram'ı vesaire doldurun. Hani ona göre bir video çekerim size ben. Nasıl takıldığına, nasıl yapabilirsiniz, ne jantı olur, işte ne ağırlığı taktım ben buraya. Şöyle söyleyeyim size, Universal ailesinden olarak Türkiye'de tek olduğuna, belki dünyada da olabilir, Romanya'da, Romanya üretimi zaten.
Türkiye'de tek bir traktör yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Çünkü neden diye soracaksanız hiçbirinde ben şu ana kadar görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Ön ağırlık yok ve bu kadar güzel değil yani. Bu kadar güzel durmuyor. Ayrıyeten <laughs> Universal'ımızı ya orijinal rengine ya da sipsiyah boyayacağız. Onun dışında eksisi artısı şu anlık traktörümüzün yok. Ama şöyle misal normalde <laughs> çekeri buradaydı. Onu ben buraya vites gibi yaptım. Çok rahatlıkla gelip geçebiliyor. Yani Universal'dan bahsediyorum. Debriyajı bakın bu donda. Bu donda görüyorsunuz. Parmak. Parmak abi. Bu da aynı şekilde. Bu da arka kuyruk mil debriyajı. Ayrıyeten iki bin dört model traktör. Şöyle arkasına geçeyim. Yani Türkiye'de tek olduğunu söylemeye çalıştım size. <laughs> Yani daha da yapmaya devam ediyoruz. Daha projelerim var benim. Kendim yapıyorum bunları. Hiçbir usta vesaire gibisinden bir şey kullanmadım. Ayrıyeten <laughs> yani şu an günümüzde olan traktörlerin mesela iki bin on beş altı veya üstünü bilmiyorum da traktörlerin hiçbirinde arkadan <laughs> şey yok yani, şöyle kontrol. Bakın ben kendim yaptım bunu. Ha, biraz acemice olabilir ama işe yarıyor. Bunun orta kolunda destekleyeni vardı diğer tarafta. Onu çıkarttım, bu tarafa alacağım. Şimdi iki tarafı bir oraya geç bir buraya geç olmasın diye bu taraftan kontrol edebileceğim bir şey yapacağım. Onu da size <laughs> videolarda çekerim zaten, görürsünüz. Şimdi Universal'ımızın bu yamuktu. Ben bunu çıkarttım, düzelttim. Şurası yamuktu, çıkarttım, düzelttim. Çünkü boyaya girecek artık. Ee, orijin yapacağız Universal'ımızı. Bu tarafta da ağırlığımız var. Görüyorsunuz. <coughs> Bu videoda Universal'la alakalı olsun artık. Universal'ın bir birkaç eksikleri var. Onları tamamlayacağım. Eksikleri dediğim sadece dışta mesela şurası iple bağlı abi. <laughs> Çünkü dağda koptu, iple bağladık, öyle kaldı o. O tarzda eksikleri var. Yoksa oha, frenler donmuş. Heh, geldi. Don var dışarıda, don. Onun dışında mesela şu küçük şeyleri yok. Bak şunlardan yok. Şuraya takma şeyleri yok. Bunları ayarlayacağım. Ee, onun dışında şu yazıları vesaire <laughs> alacağım. Bu yazılar zaten çöp olacak. Şu otolift vesaire. Bu zaten saçmalık. Bakalım, çok güzel bir projelerim var. Bu egzozu da değiştireceğim. Ee, egzozu yana alabilirim. Bilmiyorum. Onu da bakalım. Alır, alırsam diye siz de yorumlarda belirtin. Egzozu sizce yana alalım mı? Burada iyi mi? Yana alınca nasıl olacak? Şöyle söyleyeyim. Güzel durmayabilir bence. Durabilir. Düz egzoz takacağız. Yani böyle bağır bağır bağıracak traktör. Onun dışında arka lastik alacağız. <laughs> Arka lastikler gençler çok aşırı pahalı. Arka lastik alabilmem için <laughs> aşağıya bayağı bir like atmanız lazım. Yani Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeniz lazım. Arka lastikler gerçekten on bin liraya geçik bir fiyatta. on altı dokuz yüz otuz bunlar. Önleri kaplama aldık. O zaman iki bin yüz liraya almıştık. Şu an Allah bilir kaç para. Kaplama olarak alsak bile yedi sekiz milyar falan yani kaplama fiyatı. Birazcık sıkıntılı. Onun dışında ben bunun tentesini birkaç gün içinde sökeceğim. Boya yapacağım. Sökmeden de yapabilirim. Çünkü bakayım bir. Sökmeden olur aslında. Niye olmasın? Buralara bant atacağım. Ama bizim bunları sökmemiz lazım. Çünkü çamurluklar da boyanacak ama üstünde boyanır mı çamurluklar diye düşünüyorum. Boyanabilir aslında. Üstünde. Üstünde nasıl boyanır? Tekeri sökmemiz lazım işte. Evet. Teker ağırlıklarla sökülüyor mu acaba? Bilmiyorum. Şu jantlardan sökersek jantı alırız. Bilmiyorum. Bakalım ayarlayacağız. Yapacağız. <laughs> Kaporta kolay zaten. Zımparasını, zartını, curtunu yapacağız. Ya sipsiyah ya da reis aynı orijinal rengiyle devam ki. Hani bir sıkıntısı olduğundan değil, traktörü Türkiye'de tek yapmak için. Yani böyle şu çizikler, şu şeyler olmaması için. Tabi boya, boya kısmında belki olabilir ama şu jant ve ön ağırlık daha ekleyeceğim ben buna. Çünkü Universal'ların e, normal kilosu e, ruhsatta yazan iki bin yedi yüz kilo. Ama bizim şu an traktörümüz, benim traktörüm şu ağırlıkları takmadan önce üç bin yüz kilo geliyordu. Çünkü şimdi bizim ön demirlerimiz vesaire var. Onlar yüz kilo. Şimdi yüz kilo ağırlık taktım. üç bin iki yüz kilo vesaire gibisinden tahmin ediyorum. üç buçuk ton yapmamız lazım bu traktörü. Çünkü modellerine göre çok hafif bir traktör. Bilirsiniz zaten. Şimdi modellerine göre dediğim altmış dört beygir, altmış beygir, yetmiş beygir arası çok hafif bir traktör. Bence, benim görüşüm. üç buçuk ton geliyor muydu, gelmiyor muydu hatırlamıyorum. Ben üç bin yüz kilo diye hatırlıyorum. üç buçuk ton olayını da hatırlıyorum da bilmiyorum ne zaman oldu. Bunu takmadan önce, takmadan sonra da belki üç bin beş yüz olmuş olabilir. Bilmiyorum yani, o kadar gireceğiz kantara. Zaten bakın kaplamalar kendinden geçmiş herhalde <laughs> birazcık. Olsun, güzel ama güzel dayandı. Bayağı dört beş ay oldu. Sıkıntı yok kaplamada. Her neyse. Universal'ımızda anlatacağımız şeyler bu kadar. Daha projelerim var ama bunları size açıklamayayım. Traktörü de çekerden çıkartalım. Yani çekeri şu kadar rahat girebilen bir traktör var mı? Çok ciddi söylüyorum ya. Varsa gelsin diyor bak al. Parmak mı istiyorsun? Ya şimdi düğme falan cart olayı diyeceğiniz. iki bin dört model olarak model ve ee, beygir ayrıyeten manuel bu çünkü. Bak şunu da yapamıyorum. Şöyle takılıyor bak. Şu ya bak. Tık. Çekerde tık değil. Çekerde tık. Önceden buradaydı. Eğiliyordun falan. Ben bunu hemen vites gibi yaptım buraya. Çat çat. Buradan mesela hemen Yapacağın şey bu bak. Çıt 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 çıt. Ve debriyajımız şöyle, <laughs> ayakkabıyı koysam inecek belki. <laughs> Burada traktörü mü övüyorum ben, video çekiyorum. <laughs> Şu an bir an traktörü överken yakaladım kendimi, dur. Bu arada Universal vesaire alacak adamlar, alacak adamlar dedim kusura bakmayın. Alacak kişiler danışabilir. Sorunlarını, cevaplarını, curtlarını ben Instagram üzerinden veya Facebook üzerinden yazıyorsunuz. Cevap verebilirim. Hani sorunları olanlar da e, nereden parça vesaire bulacağını açıklayabilirim yani. Söyleyebilirim. Her neyse. El arabamız vesaire burada, koyunlarımız burada. Kuzularımız doğuyor. Bitmeye yaklaştı. Ama Allah razı olsun ülkenin durumu ve hayvancılığın bittiği, zaten bunu bitti artık hayvancılık. Bunu biliyorsunuz. Bu sene <laughs> millet büyük ihtimalle yaza çıkınca bütün malları satacak. Ki kestirenler var şu an. Biz de satacağız. Çünkü olacak gibi değil. <laughs> Yemin fiyatı üç yüz elli liraydı en son, üç yüz yetmiş bir şeyler oldu. Allah'ım Allah'ım <laughs> gibi bir şeyler. Her neyse bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.